Merhabalar, yayınıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ekonomi bir bilimdir. Hayal satamayız. Gerçekleri konuşmak zorundayız. Dolar çıktığı zaman çıktı, düştüğü zaman düştü. R S I endeksi, Fibonacci vesaire. Grafiklere bakarak beklentilerimizi yorumlarken dünyadaki globaldeki siyasi gelişmeleri, global anlamda, bakın içeride demiyorum, global anlamda banka endekslerini, yatırım kuruluşlarının hisse değerleri, Tesla'yı, Nasdaq'ı, Dow Jones'u hepsini sepetinizin içerisine koyup ekonomiyi o şekilde yorumlamak zorundasınız. Siz boş verin mekanların özelliklerini, farklı ışıklandırmalar altında güzel kıyafetlerle bilimsel terimler kullanmayı. Ben halktan bir insanım ve ekonomiyi yatırım tavsiyesi olmadan gördüğüm gerçeklerle yorum, yorumlayıp seviye veriyorum. Dolayısıyla fikirlerime değer verenler bilgiyi alır. Fikirlerime değer vermeyenler dilediği gibi hareket edebilir. Fakat görüyorum ki son bir ayda vermiş olduğumuz rakamlar kırk kuruş, elli kuruş dolar bazında konuşuyorum. Dediğimiz seviyelere geliyor. Dolar kuru altı lira doksan kuruşa düştüğü anda video çekip atan Türkiye'de tek kişiyim. Dolar sekiz liraya çıktıktan sonra dolar yükselecek diye herkes söyler. Hayal de satamayız. İnsanların duygularıyla da oynayamayız. Reel gerçekleri konuşmak zorundayız. Credit Suisse'i konuşmak zorundayız. Maduro'yu konuşmak zorundayız. Bunların hisse değerlerinin niye bir gün içerisinde yüzde on beş on altı oranlarında düştüğünü konuşmak zorundayız. Gerçekleri görmek zorundayız. Global anlamda dünya ekonomisi ağır bir buhran içerisindedir. Tüm dünya genelinde borsalar ciddi bir çöküş yaşamaktadır. Balonlar birer birer patlamaktadır. Amerikan borsalarından başlayacak olan yıkım tüm dünyayı saracaktır. Ben bu kanalı açmış olduğum an ve dakikadan itibaren bu konulara giriyorum. Ben içeride dolar T L ile ilgili fiyatlamalar beklerken, öngörülerimi paylaşırken net ve keskin konuşuyorum. Net rakamlar veriyorum. Bazen iki ay, bazen üç ay yanılıyorum. Bazen de haftalık olarak rasyonelitede bir aylık ortalamada yüzde yüz tutturuyorum. Çünkü ben haddimi biliyorum. Ben Barcelona'ya karşı on bire on bir arkadaş grubumda insan çıkartıp galip gelemem. Dünyadaki ekonomik konjektürlere göre yorum yapmak zorundayım. Dolayısıyla altı doksandan itibaren elli kuruş elli kuruş doların arttığını seviyeler aşağıda fikir beyan etmeden, daha doğrusu yatırım tavsiyesi vermeden bu seviyelerden alınır dedim. Dolayısıyla doların cuma günü kapanışta altı yetmiş altı altmış gibi rakamlara düşeceğini beyan eden arkadaşlarımın Fibonacci ve buna benzer birçok endeks rakamlarına bakarak hareket ederek A B D on yıllık tahvil faizlerini görmezden gelip, A B D dolar endeksini görmezden gelip, Belçika'daki on yıllık tahvil faizlerini görmezden gelip Fransa'yı, Almanya'yı, tüm gelişmiş batıyı katabilirsiniz.
Ve tek döviz çaprazlarda tüm dünya genelinde dolar kurunun hangi seviyelerde olduğunu, dolar endeksinin nasıl hareketler yaptığını, dipte nereye çekildiğini rakam rakam veren bir arkadaşınızım. Benim beklentim like veya olumlu güzel yorum vesaire hiçbirisi değildir. Benim beklentim insanların ekonomiyi anlayabilmesi için her çıkan habere aldanmamasıdır. Salgın hastalıkla ilgili aşı bulunmadan önceki seviyeler, aşı bulunduktan sonraki seviyeler, ons altın düşecek, patlayacak, geberecek denilirken bin dört yüzlü seviyeler konuşulurken bin yedi yüzün altı hayal dedim. bin altı yüz elli dip rakamdır dedim. Gram bazında şu anda altının dört yüz elli ve seviyesinin çok hafif üstünde dört yüz elli dört yüz elli bir seviyelerinde gezmesi. Gram gümüşün keza aynı şekilde kapanışta aşağı yukarı aynı rakamlarda olması. Dolar kurunun pazartesi günü kur, kur sistemi açıldığında bakın altı doksandan beri seviye veriyorum. Ortalama kırk kuruş geriden yükselecek diyorum. Bana bunu Türkiye Cumhuriyeti'nde yapan bir tane adam söyleyin, yazın, ben de onu takip edeyim kardeş. Ama net olacaksınız. Alay etmeyeceksiniz. İnsanların kılıklarıyla, kıyafetleriyle, mekanlarıyla yorumlamayacaksınız. Genel kültür ve ekonomi okur yazarlığıyla ilgili yorumlar olması gerekiyor. Dolayısıyla herkes birbirine saygı duysun. Ben dolar beş lira düşü olacak diye videoların yüz binler izlendiğini, gram altının üç yüz elli lira düştüğünde yüz binler izlendiğini görüyorum. Ee, insan e, beşeri bir varlıktır. Allah kıskançlık vermiştir. İnsan rahatsız oluyor. E verdiğimiz seviyeler takır takır geliyor arkadaşlar. Şimdi altı doksandan alınır dedim de video çektim. Ee, oradan garip garip yorumlar geldi. yedi yirmi yatacak dedim. yedi yirmiye geldi, garip garip yorumlar geldi. İlk hareket yedi altmıştır. yedi altmışta saatlik kapanış yapacak. yirmi dört saati tamamlamasını olduğu an itibariyle yedi seksen dedik. yedi seksende yirmi dört saatlik kapanış, saatlik değil dedik. Geldi. Bunlara bakarken dolar endeksine, A B D piyasalarına, dünya piyasalarına, her şeye bakmak zorundasınız. Ekranda, tabelada dolar çıktı, dolar düştü, ben ne yapacağım, ben battım, üç günlük, beş günlük hareket etmeyeceksiniz. En kısa vadeniz üç ay olacak. Ki siz bir ay, bir ay kadar öncesinde yazmış olduğunuz yorumlardan görüyorum. Kral, bu işi biliyorsun. Sen bu anlamda yeteneklisin. Arkadaşım, ben piyasanın içinde olan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir insanım. Ekonomik anlamda kendi çapında okur yazarlığım var. Ama global anlamda piyasaları takip etmeden ben dolar kuru ile ilgili yorumlar yapamam. Bank endekslerine bakmadan ben dolar kuru ile ilgili yorum yapamam. Globalist gelişmelere bakmadan ons altın fiyatları ile ilgili yorumlama yapamam. Ama şu an itibariyle görüyorum ki ons altın demiş olduğum seviyelerde bin yedi yüz yirminin üstünde tutunuyor. Gümüş ise ons olarak yirmi beş doların üstünde tutunuyor. Oysa ki dolar endeksi doksan iki bin dokuz yüzlerde, A B D on yıllık tahvil faizleri de bayağı yükseklerde ilerliyor. Bunların altın üstündeki etkileri olumsuz.
Fakat diyorum ki size, artan bir enflasyon var. A B D'nin içeride yaşadığı enflasyonu kapitalist düzende biz ve bizim gibi gelişmekte olan ülkelere satmak zorunda. İhracında iki tane emtia vardır. Birisi petrodolar sistemidir. Petrol fiyatlarına bakın Süveyş kanalına. Açıldı, petrol fiyatları düşecek diye haberler geldi. altmış dört doların üstüne attı. Her haberi doğru olarak algılamayın. Altın fiyatlarının salgınla, aşı bulunmasıyla, borsa sistemiyle, borsaların coşmasıyla bunlarla alakalı olmadığını sadece ve sadece enflasyonist süreçte hükümetlerin tarihlerinde hiç olmadığı kadar yüksek oranda para basmaları ve bunun karşılıksız olması ve arz talep dengesizliğinden dolayı globalist anlamda altın fiyatlarının yükseldiğini unutmayınız. Altın fiyatları bin altı yüz yetmiş beş dipte gördü. En dip rakam bin altı yüz elli dedim. Ve o sıra, o sıralar bu Maduro'dur vesairedir, Credit Suisse'dir vesairedir. Altın Konseyi'ni dinleyeceksiniz arkadaşlar. Altın Konseyi resmi rakamlarını seviyeli verir. Edeplidir. Altın işinde alım satım yapılmaz. Altın işinde trade yapılmaz. Keza geldikten sonra dolarla ilgili bu aralar trade yapma zamanı değildir. Düşük seviyelerden yatırım tavsiyesi vermeden ben bu seviyeden alırım, ben bu seviyeden alırım ee, vesaire bu tip videolar çektim. Hepsi de sabittir. Verdiğim rakamlar da teker teker gelmektedir. Dolar kuru an itibariyle sekiz on iki sekiz on üç seviyesindedir. Açılışta dahi bir miktar hafiften geri çekilme olacak, ardından yükseliş olacak dedik. Biz bunları söylerken merkez bankalarının rezervlerine, biz bunları söylerken doların küresel anlamda çapraz kurlarda diğer para birimleri karşısındaki güçlerine, ayrıca dolar endeksinin ortalama süreçlerine, üç aylıkları bu, ayrıca A B D on yıllık tahvil faizlerine, buna bakarken de yedi yıllık, iki yıllık, beş yıllıklara bakmak zorundayız. Ayrıca siyasi gelişmeleri de takip etmek zorundayız. Rusya-A B D ilişkileri, Rusya-Çin ilişkileri, A B D-Türkiye ilişkileri, kısaca binlerce olguyu bir sepetin içerisine koyup rakam vermek zorundayız. Yani kısaca dolar kuru yükseldiğinde yükseldi, düştüğünde düştü diyemeyiz. Şimdi dolar kuru ile ilgili beklentilerimizi söyleyelim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Dolar kuru altı doksan itibariyle kapanış seviyeleri, saatlik, hafta, yirmi dört saatlik vesaire, bunların hepsinin videoların kaydı sabittir. Sonuç olarak dolar kurunun bu sabah itibariyle çok hafif bir geri çekilmeli. sekiz sıfır beşe kadar geri çektikten sonra an itibariyle sekiz on iki sekiz on üç seviyelerinde. Bu hareket kademeli yükselecektir. Bir anda dolarda on beş lira, on altı lira gibi, on iki lira gibi rakamları göremeyeceksiniz. Ayrıca Merkez Bankası şok bir faiz indirimi yapmayacak. Piyasa kuralları içerisinde günü geldiğinde faizlerle ilgili kararını verecektir. Kimse şok bir faiz indirimini beklemesin. Sadece ve sadece o anki şartlara göre benim beklentim faizleri de pas geçecektir, nötr davranacaktır. Politika faizinin de on dokuzda kalacağını ben şahsen beklemekteyim. Dolayısıyla dolarda kademeli yükseliş devam edecektir. Vermiş olduğum seviyeleri dikkatli takip edin. Yeni denk gelen arkadaşlarım son bir hafta içerisinde atmış olduğum videoları takip etsin. Ayrıca ons olarak haftalık açılışta altının bin yedi yüz yirmi dört seviyelerinde, bin yedi yüz yirmi dört yirmi beş seviyelerinde on sekiz on yedi saattir hareket ettiğini, fakat bunun üç dolar beş dolar değil sert hareketlerle yukarıya gideceğini de beklemekteyim. Yani bir anda bin sekiz yüz dolar gibi rakamlar, gram altında da dört yüz yetmiş dört yüz seksen gibi seviyeler kısa vadede öngörülerimdir. Dolarla ilgili de beklentilerimi paylaştım. Hepinize